Herkese merhaba arkadaşlar. Hira ve Zeliha teyze nihayet kavuştu. Hira ilk defa anne şefkatini hissetmiş oldu. Zeliha Afife ile de tanıştı. Zeliha teyze Hira'nın gelenek ve göreneklere göre evlenmesi gerektiğini söyledi. Zeliha teyze Afife'nin Hira'nın aile büyükleriyle konuşmasını ve Hira'yı Orhun için ailesinden istemesi gerektiğini söyledi. Kızımız sahipsiz değil, kimsesiz değil dedi. Afife Zeliha'nın teklifini reddetti. Zeliha teyze Afife'ye gereken dersi verecek. Zeliha teyze için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın. Zeliha teyze Afife ve ailesiyle sık sık görüşeceklerini söyledi. Afife ve Zeliha teyze ilk günden tartışmaya başladı. Zeliha Hira ile konaktan ayrılmak istedi. Orhun Hira'nın gideceğini düşününce Orhun endişelendi ve sevdiği kadını kaybetmekten korktu. Gözleri kocaman oldu. Zeliha teyze bu konuyu fazla uzatmasın. Orhun ve Hira bir an önce evlensin. Perihan cadısı Hira'ya kesinlikle zarar vermesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Zeliha teyzenin Afife'ye söyledikleri benim çok hoşuma gitti. Ama Zeliha teyze Hira'nın hayatına yeni girdi. Sanki birazcık bu konuyu abartıyor. Umarım Zeliha teyze pişmiş aşa su katmaz. Zeliha teyze Orhun ve Hira'nın üzülmesine neden olmaz. Sizler de düşüncelerinizi bize yazın lütfen.